Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde üreteçlerin bağlanması ile ile ilgili değişik sorular çözeceğiz. Daha önce hatırlattığım gibi siz önce bir soruları bir durdurun, bir çözmeye çalışın, soruyu bir anlamaya çalışın. Ondan sonra soruların çözümünü dinlemeniz size daha faydalı olacaktır. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soru bir kavram sorusu. Kavramları şöyle bir hatırlatmak amacıyla sorulan bir soru. Piller ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Pil, akü gibi araçlar elektrik devrelerine enerji sağlar. Enerjisiz hiçbir şey çalışmıyor biliyorsunuz. Biz bile bir şeyler yiyip içmeden, yani vücudumuza enerji almadan çalışamayız, yani hayatımızı devam ettiremeyiz. İşte elektrik devresinin enerji kaynağı pil ve akü gibi üreteç olarak ifade ettiğimiz devre elemanları. Bakın birinci doğru. Biz yanlışı arıyoruz. Devreye enerji sağlayan pillerin ısınması iç direncinin olduğunu gösteriyor. Tabii ki iç direnci olmayan üreteç olmadığını söylemiştik. Bakın iç direnç ne yapıyor? İç dirençten dolayı ısınıyor yani. Bir dizüstü bilgisayarınız olsun, cep telefonunuz belli bir süre kullandığınız zaman onun ısındığını hissediyorsunuz. Ben bakın tablete bir flash bellek takıyorum, bir şeyler kopyalıyorum, bakıyorum, o acayip ısınmış yani. İşte bütün bunlar nedir? İç dirençten dolayı olmaktadır. Bu da doğru. Pillerin tükenme süresi pilden çekilen akımın şiddetiyle ters orantılı. Ne kadar fazla akım çekiyorsanız pilden, pil o kadar kısa sürede tükenir. Çünkü onun da bir ömrü var. Depolanan bir enerji düşünün. Bir depoda enerji var. Veya su var yani bir depoda. E suyu alıyorsunuz. E ne kadar fazla su alırsanız depo o kadar kısa sürede boşalacaktır. Aynen o şekilde düşünün. İşte ne kadar fazla akım çekerseniz pil o kadar kısa sürede tükenecek. Bu da doğru. D'ye bakıyoruz. Aynı dirence paralel bağlanan özdeş piller seri bağlanana göre daha kısa sürede biter demiş. Bakın şöyle iki tane pili paralel bağlayalım. Kime? Bir R direncine. Bir de iki tane pili seri olarak bağlayalım. Yine aynı özdeş bir dirence, yani R direncine. Bakın buradan geçen akım şiddeti iki I ise, yani iki V bölü R'ye ben iki I dedim. Ama buradan ne olacak? V bölü R kadar şunun üzerinden, R direncinin üzerinden akım geçecek. O zaman bu ne olur? I olur. I olur. Bir de üstelik buradan yarısı üsttekinden yarısı alttakinden bakın I bölü iki kadar akım geçiyor. Yani seri bağlı şu üreteçlerden iki I akımı geçerken paralel bağlı bu üreteçlerden aynı dirence bağlı I bölü iki kadar akım geçiyor. Hangisi daha önce tükenir? Tabii ki seri bağlı olanlar daha kısa sürede tükenir. Halbuki bize ne diyor bakın? Paralel bağlanan özdeş piller seri bağlanana göre daha kısa sürede biter demiş. Bu kesinlikle yanlış. Tam tersi söylenmiş. E'yi de okuyalım. Pillerin artı uçları eksi uçlarına değecek şekilde ard arda bağlandığında daha yüksek potansiyel farkı elde edilir. Bu seri bağlamada az önce yaptık bakın, seri bağlamada iki V dedik, daha yüksek potansiyel. Burada ne dedik paralel bağlamada? V dedik bakın. Evet, demek ki bu da doğru. Bize yanlışı sorduğu için doğru cevap D seçeneğidir.
İkinci soruyu çözüyoruz. Öğretmen yandaki iki görseli göstererek elektrik özellikleriyle ilgili olarak şu kısa bilgileri veriyor. Fotoflash kısa sürede yüksek akım ile çalışır. Radyo uzun süreli düşük akım ile çalışır. Bu kısa bilgilere göre özdeş pillerin birbirleri ile ne şekilde bağlandığında araçların uygun şekilde çalışacaklarını soran ve aşağıdaki cevapları alır. İlker, İlker ne demiş bakın. İki araç içinde piller paralel bağlanmalıdır. Hayır arkadaşlar, fotoğraf makinenin flaşı bakın fazla akım çekiyor. Burada kesinlikle seri bağlanmalı. Radyo düşük bir akımla çalışıyor. Mesela genelde işte dokuz, on, on iki volt gibi bir potansiyel farkıyla aynı zamanda çalışır. Radyonun uzun süreli ve düşük akımda çalışması durumunda pillerin paralel bağlanması gerekiyor. Bu televizyon kumandasında da böyle bakın. Bu durumda İlker'in söylediği yanlış arkadaşlar. Aylin ne demiş? Piller fotoflash için seri, radyo için paralel bağlanmalıdır. Kesinlikle doğru Aylin'in söylediği. Sezgin ne demiş? Piller fotoflash için paralel, radyo için seri demiş. Yani tam tersini söylemiş. Tekrar ediyoruz. Fazla akım gerektiren yerlerde seri bağlamak, düşük akım gerektiren yerlerde pilleri paralel bağlamak gerekiyor. Esas kritik nokta burası. Yalnız Aylin'in söylediği doğru olduğu için cevap C seçeneğidir. Üçüncü soruyu yapıyoruz. İç direnci önemsiz özdeş üreteç ve on ohmluk dirençlerle şekil bir ve şekil ikideki devreler kurulmuştur. A bir ampermetresi üç amper değerini gösterdiğine göre A iki ampermetresi kaç amper değerini gösterir diye soruyor. Bu üreteçler bakın seri olarak bağlanmış. Her birinin uçları arasındaki potansiyel farkına V diyorum. I eşittir V bölü R bağıntımızı yani Ohm kanunu kullanacağım burada. Geçen akım ne kadarmış? üç ampermiş. Piller seri bağlı olduğu için uçlar arasındaki toplam potansiyel farkı üçünün toplamı yani üç V diyorum bölü direnç ise on. Buradan potansiyel farkının yani bir tane üretecinin uçları arasındaki potansiyel farkının on volt olduğunu buluyoruz. Bakın bunu aynen ne yapacağım? İkinci devre için kullanacağım. Burada her birinin uçları arasındaki potansiyel farkı on volt olarak bulmuş olduk. Bu durumda A iki ampermetresinden geçen akıma da I iki diyorum. Toplam potansiyel farkı ne kadar? Şu paralel bağlı olanların bir tanesini alıyoruz on. Bu on ile şu on seri bağlı olduğu için yirmi volt olacak toplam potansiyel farkı. Toplam direnç ise bunlar paralel bağlı olduğu için bir tanesinin yarısını almamız yeterli. Yani beş ohm olacak. yirmiyi beşe böldüğümde dört amper akım geçecek. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soruyu yapıyoruz. Şekildeki devrede iç direnci önemsiz elektromotor kuvveti on volt olan. Bakın elektromotor kuvveti de diyebilir. Uçları arasındaki potansiyel farkı da diyebilir. İç dirençleri ihmal ettiğimize göre bu iki değer aynı şeydir. Kafanız karışmasın. Buna göre beş ohmluk R direncinden geçen akım şiddeti kaç amperdir diye soruyor. Hemen I eşittir. Bir defa bunlar onar volt olduğuna göre. Bakın burası on, burası on. Ne yaptı? Seri bağlı. Tabii şunlar da on ama Buranın toplam değeri yirmi volt yapacaktır. Çünkü yukarı kol yirmi, aşağı kol yirmi, paralel bağlamada birininkini alıyoruz. Şimdi bu ise on volt ama nasıl bağlı bunlara? Ters bağlı. Ters bağlı olduğu için V toplamı nasıl yazıyoruz? Toplam potansiyel farkını şu yirmi volttan on voltu çıkarıyoruz. V toplam eşittir on volt diyoruz. Yani bunu şöyle de yapabilirdiniz. Şunlarla şu hemen tak sadeleşiyor. Geriye zaten şununla şu kalıyor. Onda bir tanesine eşit olduğu için on volt. Yani birkaç yoldan böyle hemen pratik olarak düşünebilirsiniz. O halde potansiyel farkı yerine on. E, direnç ne kadar? beş olduğuna göre devreden geçen akım iki amper olacak. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Betül bir limona bakır ve çinko batırıp bunların ucuna bağladığı iletken telleri şekildeki gibi led lambaya bağlıyor. Led lamba ışık verdiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Limondaki kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşmüştür. Bir defa led lamba yanıyorsa yani bir akım geçiyor demektir. Bir I akımı geçiyor. E, I akımının geçirebilmesi için mutlaka bir enerji kaynağına ihtiyaç var. Bir üretece ihtiyaç var. Bir pile ihtiyaç var. İşte buradaki limondaki kimyasal enerji, pilin de içinde normalde kimyasal, bu kalem pillerin içinde kimyasal enerji var. İşte bu kimyasal enerji ne oluyor? Elektrik enerjisine dönüşüyor ve led lambanın yanmasına yanmasını sağlıyor. Tabii bu küçük bir akım geçecek. Onun için büyük bir ampul bağlasanız mümkün değil. Yanmaz yani. Yeterli akıma ulaşmadığı zaman bazıları yanmıyor biliyorsunuz. İkiye bakıyoruz. Elektrik enerjisi lambada ışık ve ısı enerjisine dönüşmüştür. Lamba bir süre sonra ısınacak, ısıya dönüştüğünü, zaten ışık vermesinden de ışığa dönüştüğünü anlıyoruz. Bu da tamam. Limon üreteç görevi görmüştür. Az önce onu söyledik. Akım oluşabilmesi için mutlaka bir üretece ihtiyaç var. İşte o da burada limon tarafından sağlanıyor. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Altıncı soru. Bir K direnci ve özdeş beş üreteç ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre açık olan X, Y, Z anahtarlarından hangisi tek başına kapatıldığında K direncinden kesinlikle akım geçer diyor. Önce X anahtarını kapatalım. X anahtarını kapattığımız zaman şu Y ve Z anahtarları açık. Buna dikkat edin. Sadece yukarıdan bir hat oluşuyor. O hattı şöyle ben bir fosforlu kalemle çizeyim bakın. Fosforlu kalemle hattı çiziyorum. Bu şekilde bir devre oluşuyor bak. Bu devrede acaba şu iki üreteç nasıl bağlı? Buradan geldiğimiz zaman şöyle bunun artısıyla bunun artısı birbirine bağlanmış. O zaman bunlar ters bağlı demektir. Özdeş üreteçlerden ters bağlı olduğu zaman birbirinin etkisini yok eder. Kesinlikle bakın bu durumda akım geçmez K direncinde. X anahtarını kapattık. K direncinden akım geçmiyor. X direncini yeniden açtım bakın. Yeniden açtım. Şimdi Y'yi kapatıyorum. Y'yi kapattığım zaman bu sefer de devre bakın şu şekilde bir devre oluyor. Bu durumda şu iki üreteç birbirini ters bağlı olduğu için götürecek. Ama burada bir başka bir üreteç olmasından dolayı Onun etkisiyle K direncinden akım kesinlikle geçecek. Bir defa Y tamam. Şimdi tekrar bunu kapatıyorum. Z anahtarını kapatıyorum şimdi. Z anahtarını kapattığımız zaman bakın şu şekilde bir hat olacak. Hattımız bu şekilde. Bu hat üzerinde iki tane üreteç var görüyorsunuz. Aşağıdaki üreteç de en üstteki üreteç. Bunun eksisi hop buradan bakın diğer üretecin artısına bağlanmış. Yani nasıl bağlı? Seri bağlı. E, seri bağlı da ikisinin potansiyel farkını topluyoruz. Bu durumda da K direncinden akım geçecek. Yani Z anahtarını da kapattığında akım geçiyormuş. Bize akım geçer, hangi anahtarlar kapatıldığında akım geçer diye sorduğu için doğru cevap E seçeneğidir. Yedinci soruyu yapıyoruz. İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki devreler kurulmuştur. K'nin tükenme süresi T K, L'nin T L, M'nin T M'dir. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Tükenme süresi denildiği zaman her bir üreteçten geçen akım şiddetlerini dikkate almamız lazım. Tabii onu bulabilmek için de önce ana koldan geçen şu akımlara bakalım. Bakın şu akımları ayrı ayrı bir inceleyelim. Zaten K ve M dikkat ederseniz üzerinden geçen akım ana kol akımı. Sadece ikinci şekilde ana kol akımıyla L'den geçen akım aynı değil, onu belirtelim. Evet, Ohm kanunu hemen yazıyoruz. I K nedir? Uçlar arasındaki potansiyel farkına V dedik. Dirençler de özdeş olduğu için her birisine R diyebilirsiniz. Özdeş dirençler olduğu vurgulanmış zaten. Bir defa I iki diyorum, bakın ikinci şekilde potansiyel farkı paralel bağlı üreteçlerde birininkini alıyorduk. V diyoruz ona. Dirençlerde ise birinin yarısını alıyoruz. Paralel bağlı olduğu için R bölü iki yazıyorum. Bu yukarı çarpı olarak iki V bölü ne olacak? R olacak. Bu akım, bakın şuna ben I dersem, şu akıma I dersem bu ne olacak? iki I olacak. Arkadaşlar şuradan I akımı geçiyorsa bakın burada iki I akımı geçecek ama bunun I kadarı L'den, I kadarı da aşağıdaki üreteçten gelecek. Gelelim üçüncü şekle. Üçüncü şekilde bakın bunlar ters bağlanmış. O zaman I M diyorum. I M ne olacak? Bir tanesinin potansiyel farkını alıyorum. O da V olacak. V'yi iki tane direnç olduğu için iki R'ye bölüyorum. Dikkat edin, V bölü R. I ise V bölü iki R bu I bölü ikiye eşittir. Ha, şimdi kıyaslayabiliriz bakın. Bir defa K'den ve L'den geçen akımlar I kadar. O zaman T K eşittir T L olacak. M'den geçen akım onların yarısı kadar olacak. Onların yarısı kadar olması nedeniyle yani az akım çekiliyorsa tükenme süresi büyük olacak. Yani uzun olacak. Ters orantılı demiştik. T M bunlardan büyük olacak. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Sekizinci soruyu çözüyoruz. İç dirençleri önemsiz özdeş üreteçler ile kurulan şekildeki devrede X, Y, Z anahtarları her biri ayrı ayrı kapatıldığında dirençlerden sırasıyla I X, I Y, I Z akımları geçiyor. Buna göre bu akımlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. X anahtarını kapattık. Demin yaptığımız gibi benzer şeyi burada da yapalım. Şöyle bir hat oluşuyor bakın. Devremiz bu kadar. E bu durumda ne olacak? Hemen I X akımını yazıyorum. Şu iki tanesi birbirini götürdü. Sadece bir tane kaldı. V bölü R olacak. Bunu geri aldım bakın. Şimdi neyi kapatıyorum? Y'yi kapatıyorum.
Bu durumda ise devremiz bakın şu hale gelecek. Şöyle. Burada hemen I Y diyorum bu durumdaki akıma da. Şu üreteçle şunun ters bağlı olduğunu ya da şununla şunun ters bağlı olduğunu görüyorsunuz. Geriye sadece şunun ikisi kalıyor. Onlar da paralel bağlı olduğu için bir tanesini alıyorum. V oluyor. V bölü R diyorum. Bunu da geri aldım. Şimdi Z anahtarını kapatıyorum. Z anahtarını kapattığımız zaman devremiz şu hale geldi bakın. Evet, daha iyi görmeniz için bunları böyle fosforlu kalemle çiziyorum. I Z'ye bakalım. Bir tane üreteç var. O da uçlar arasındaki potansiyel farkı V'dir. R'ye bölüyorum. Aa, ne oldu? Hepsi eşit çıktı. I X eşittir I Y. O da eşittir I Z. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Elektriksel enerji ve elektriksel güç ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tek tek inceleyelim. A şıkkında diyor ki birim zamanda diğer enerji türlerine dönüştürülerek elektriksel enerjiye elektriksel güç denir. Bakın birim zamanda harcanan enerji ya da birim zamanda yapılan iş tabii ki genel anlamıyla güç olarak tanımlanıyor. Burada elektriksel enerji birim zamanda ne kadar harcanıyorsa, mesela bir ütü için düşünün, bir elektrik süpürgesi için düşünün. Birim zamanda ne kadar elektriksel enerji harcanıyorsa gücünü o şekilde belirliyoruz. Ona güç deniyor. Tanım olarak bu doğru. B'ye bakıyoruz. Bir dirençte açığa çıkan enerji akım ve gerilim çarpımı ile doğru orantılıdır. Enerjiyi nasıl ifade etmiştik? E eşittir V I T demiştik bakın. V çarpı I çarpı T. Dirençte açığa çıkan enerji akım gerilim çarpımı. Şunun ikisi akımla gerilimin çarpımı. Aynı zamanda zaten gücü, gücü veriyordu bu. Bunlarla doğru orantılı. Bu da doğru. C şıkkına bakıyoruz. Elektrikle çalışan cihazlarda elektrik enerjisi başka tür enerjilere dönüşüyor. Elbette ki evlerdeki minimum elektrik cihazlarında bunu görüyorsunuz zaten. Çamaşır makinesinde elektrik enerjisi alıp mekanik enerji artı işte ısı enerjisine dönüşüyor. Tabii bir gürültü çıkarıyor, ses çıkarıyor, ses enerjisine dönüşüyor. Değişik değişik. Ütü ve fırında ısı enerjisine, bir mikserde yine mekanik enerjisine, ısı enerjisi hepsinde var zaten. Bu şekilde farklı tür enerjilere dönüşüyor. Bu da doğru. D şıkkına bakıyoruz. Elektriksel enerji birimi watt'tır diyor. Elektriksel enerjisinin birimi nedir arkadaşlar? Kesinlikle watt değil, nedir? Joule'dür. Elektriksel gücün birimi watt'tır. Yani bu yanlış verilmiş. E'ye de bakalım, gücü bin altı yüz watt olan bir elektrik cihazı saniyede, yani bir saniyede bin altı yüz joule elektrik enerjisi harcar demiş. Bakın elektrik enerjisini güç çarpı süre demiştik. Gücü bin altı yüz wattmış. Bu bin altı yüz ise süreyi de bakın bir saniye aldığımız zaman tabii ki bu bin altı yüz joule enerji harcayacaktır. Bu ifade doğru. Bize yanlışı sorduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Gücü iki bin watt olan ütü yüz voltluk potansiyel farkı ile çalışıyor. Ütü gerilimi iki yüz yirmi volt olan prize takılarak çalışabilmesi için devrede R direnci kaç ohm olmalıdır diye soruluyor. Evlerde kullandığımız prizlerin uçları arasındaki potansiyel farkı iki yüz yirmi volt. Yani bunlar verilir ama aklınızda olsun. Bu standart bir değer bizim ülkemiz için. Şimdi bu yüz voltla çalışıyorsa bakın yüz volt Seri bağlamada gerilimler toplanıyordu. iki yüz yirmi volt olabilmesi için demek ki şu R direncinin uçları arasındaki potansiyel farkı yüz yirmi volt olması gerekiyor. Şimdi gücü verilmiş, gerilim verilmiş. E biz burada ne yapabiliriz? Ütünün direncini bulabiliriz. Ütünün direncini bulduktan sonra potansiyel farkı da bilindiği için ütünün içerisinden geçen akımı buluruz. O akım zaten R direncinden de geçiyor. Oradan R direncini bulabiliriz diye bakın bir plan yapıyoruz önce. Kafamızda, zihnimizde soruyu çözme planı yapıyoruz. P eşittir, bakın gerilim bilindiği için V kare bölü R bağıntısını kullanıyorum. Ütünün gücü yerine iki bini yazıyorum. Eşittir. V kareyi yazıyorum. Bunu yüz çarpı yüz şeklinde yazayım. Daha rahat olur. Bölü R. üç tane sıfır buradan giderse ne olacak? R eşittir on bölü ikiden beş ohm olacak. Bu beş ohm olduğuna göre artık ben ütünün üzerinden geçen akım şiddetini bulabilirim. Bakın V bölü R'den yüz voltla çalışıyormuş ütü. Direnç de beş olduğuna göre yirmi amperlik akım geçecek devreden. yirmi amper. Evet arkadaşlar, artık R direncini bulabilir miyim? R direncinin üzerinden geçen akım şiddeti belli. Potansiyel farkı da belli. Direnci bulabilirim. V eşittir I çarpı R ohm kanundan V yerine şu yüz yirmiyi yazıyorum. Bakın I yerine de yirmi yazıyorum. Çarpı R diyorum. Şu sıfırlar gitti. R eşittir altı ohm olması gerekiyor. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde on ohmluk direncin gücü iki yüz elli watt'tır. Buna göre üreteçlerden birinin E M K değeri kaç volttur diye soruluyor. Direncin gücü verilmiş, kendisi de belli olduğuna göre ben uçları arasındaki potansiyel farkını bulabilirim. Nasıl? P eşittir V kare bölü R bağıntısını kullanıyorum. Güç yerine iki yüz elli yazıyorum. V'yi bilmiyorum. V kare bölü direnç de on olduğuna göre buradan V kare eşittir iki bin beş yüz olacak. iki bin beş yüz neyin karesi? Tabii ki ellinin karesi. Buradan elli volt olduğunu buluyoruz. Direncin uçları arasındaki potansiyel farkı. Bakın hemen gidip D şıkkını elliyi işaretlemiyorsunuz. Bu elli volt nedir? elli volt yani şu noktayla şu nokta ya da şu noktayla şu nokta arasındaki potansiyel farkı. Bunların ben V, hepsinin uçları arasındaki potansiyel farkına V dediğim zaman şu X noktasıyla şu Y noktası arasındaki potansiyel farkı elli voltmuş. E o nedir? Şu iki paralel bağlamada birini alıyorduk. V kadar. V de buradan demek ki iki V eşittir elli voltmuş. Demek ki V eşittir yirmi beş volt olacak. Çünkü bize dikkat edin, üreteçlerden birinin E M K değeri kaç volttur diye soruluyor. Bir tanesi sorulduğu için yirmi beş volt olacak. Doğru cevap C seçeneğidir. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve özdeş X Y Z dirençleri ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Dirençlerden eşit sürede yayılan ısı enerjileri sırasıyla E X, E Y, Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki soruluyor. Bakın E M K'lerin özelliklerini, yani pillerin bağlanma şekillerini öğrendik. Bunu da uygulayacağız. Pillerin birinin artısı diğerinin eksisine bağlanıyorsa onlar seri bağlı. Ama birinin artısıyla diğerinin artısı ya da ya da eksileri birbirine bağlanıyorsa onlar ters bağlı demektir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bunların eksisi şunun artısına bağlanmış. Doğru. Bunun potansiyel farkı V. Bu da V, bu da V. Hepsi V özdeş dediğine göre şunun ikisinin eşdeğeri ne olacak? Bir tane V olacak. O zaman buradan geçen akımı, yani I X akımını önce bulmam gerekiyor arkadaşlar. I X akımını bulduğum zaman, ha bunu farklı yollardan da yapabiliriz. Yani dirençlerin uçları arasındaki gerilimi bularak oradan da yapabiliriz. Sonuç değişmez. İsterseniz oradan yapalım bakın. Hemen E X'ten başlayalım. E X'ten başladık. Şuradaki toplam gerilim nedir? Şurası V idi. V de bu iki V. iki V'nin karesini alıyorum. dört V kare diyorum. Dirence bölüyorum. Akımı bulsaydık I kare çarpı R diyecektim yani. Aynı şey. Kesinlikle bakın farklı bir şey değil. İster o yoldan yapın, ister bu yoldan yapın. Aynı kapıya çıkacak. İki yoldan da yaptınız fakat farklı sonuçlar bulduysanız birinde kesinlikle hata yapmışsınız demektir. Çünkü ikisi de aynı sonuca çıkması gerekiyor. Y'yi bulmak istiyorum. Paralel bağlı olduğu için bir tanesini alıyorum potansiyel farkı olarak. V kare bölü R diyorum. Z'yi yazıyorum. Bunlardan bakın şunun eksisiyle şunun eksisi birbirine bağlanmış. Hemen bunlar birbirini götürüyor. Geriye sadece şu V kalıyor. Dolayısıyla o da V kare bölü R olacak. E bu durumda görüyorsunuz E X nedir? En büyüktür. E Y ile E Z ise birbirlerine eşittir. Dolayısıyla böyle bir ilişki olması nedeniyle doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki çizelgede verilen elektrikli araçlara ait güç ve çalışma süreleri göz önüne alındığına göre aşağıdaki yargılarından hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tek tek inceleyelim. Birim zamanda en fazla enerji elektrikli battaniye harcar demiş. Şimdi güç neydi? Birim zamanda harcanan enerjiydi. E bölü T idi. Buradan biz ne yaptık? E'yi çektik. Dedik ki güç ile sürenin çarpımı harcanan enerjiyi verir. Bu enerji. O halde biz de buradaki değerleri çarparak enerjileri karşılaştırabiliriz. Yalnız şu zamanı saat olarak verilmiş. Bakın gücü ise watt olarak verilmiş. Normalde enerji nedir? Ya işte joule cinsinden alacağız. Watt çarpı saniye diyoruz ya da kilowatt saat cinsinden. Yani gücü kilovata çevirip zamanla çarpacağız. Ama burada bir kıyaslama olduğu için hiç çevirmemize gerek yok. Direkt bunları hepsinde aynı işlemi yaparsak, yani şu wattla saati da çarpabiliriz yani. O kadar önemli değil. Çünkü bizden bir kıyaslama istiyor. En fazla elektrikli enerji, bakın iki ile yüzü çarparsak iki yüz watt saat yapar. Diğerleri bu ne yapıyor? elli watt saat, bu da yüz elli watt saat yapıyor. iki yüz olan en büyük. Yani A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Radyonun beş saatte harcadığı enerji. E beş saatte harcadığı enerji ne kadar? elli watt saat. Lamba bir saatte harcar demiş. E lamba gücü elli olduğuna göre bir saatte bir çarpı elli. O da elli mi? Evet, tamam. Bu da doğru. Çizelgede verilen süreler için en az enerjiyi radyo harcar. Tabii ki radyonun gücü en küçük olduğu için o sürelere bakalım hatta. Demin söyledik iki yüz yaptı, bu elli yaptı, bu yüz elli yaptı. elli en küçük olan, bu da doğru, onu soruyor zaten. D şıkkına bakıyoruz. Elektrikli battaniyenin iki saatte harcadığı enerji. iki saatte harcadığı enerji iki yüz watt saat. Birimlere dikkat edin. Çevirmedim. Watt olarak aldım. Watt saat yaptı. Lamba üç saatte harcar demiş. E lamba üç saatte üç çarpı elli yani yüz elli watt saat. Bak o iki yüz, bu yüz elli. Demek ki bu yanlış arkadaşlar. E'ye de bakalım. Birim zamanda elektrikli battaniye radyo ve lambanın toplamından daha fazla enerji harcar. Birim zaman denildiğine göre hepsini bir alıyorum zamanı. Bunlara bakıyorum. Bu yüz harcarken bu ikisinin toplamı ne yapıyor? altmış harcıyor. altmış birim enerji harcıyor. Birim diyelim yani. Toplamından daha fazla enerji harcar demiş. Doğru mu? Tabii ki bu da doğru. Ama bize yanlışı sorduğu için cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizi de bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.